Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, hangi uygulamalardan e, edit yaptığımı, edit değil de yani montaj yaptığımı göstereceğim. Şarkı eklediğimi. Şimdik mesela hangisine girelim? YouCut'a girelim. Buradan e, buradan böyle diyor da bir dakika. Heh. Mesela yeniye tıklıyoruz. Mesela e, mesela bazı videolar var. İşte onları e, mesela herhangi bir tane alalım. Bunu diyelim. E, sonra buradan kırp kırpabiliyorsunuz. Bak mesela nereyi kır, kırpacaksın? Bakıyorsun nereyi kırpsam diye. Mesela şurasını mı beğenmedin? Hop kes. Ortadan peki nasıl keseceğiz? Kes. Bakın böyle ortadan kese, kesmek istiyorsanız şöyle olabiliyor. Böyle yani. Şimdi bir de e, müzik var. Müziğim mesela benim müziklerim, bir şarkı koyuyorsunuz. Mesela koydunuz. Şunu kapatayım. Yani koydunuz. Sonra efekt diyorsunuz. Mesela bak. Ee, nasıl? Bak böyle duruyor. Sonra böyle duruyor. Şöyle duruyor. Şöyle duruyor. Böyle. Yani bayağı duruyor. Şöyle. Sonra böyle. Böyle. Yani gördüğünüz gibi tam sonra ben ee, şey yani şimdiki yapmayacağım da metin mesela girmek istiyorsunuz. Nereye? Buraya mı? Nasıl girmek istiyorsunuz? Mesela bir şeyler yazan buraya sabitleyin. Nasıl küçültebiliyorsunuz? Büyütebiliyorsunuz. Yani böyle. Sonra e, çıkartma var. Mesela bunu mu koyacaksınız? Büyütebiliyorsunuz şöyle veya çevirebiliyorsunuz. Böyle e, mesela GIF koyabiliyor musunuz? Bir bakalım. Şimdi yüklenmiyor da. Heh, koyabiliyormuşuz.
Tamam, bu da var. Bunları da koyabiliyorsunuz. Sonra e, animasyon. Bakın. Bunlar değil mi? Bir dakika. Şunu bir çekelim. Nereye gittiler ya? He, doğru. Onlar şey içinde. Mesela hız. Birden hızlı mı istiyorsun? yüz x mi istiyorsunuz? Bak bak. yüz x mesela. Hop. Bitti. üç saniyede yapıyor bunu. Hız diyelim. Bunu mesela bir saniyeye indirelim. Normal. Bir de bunu yarım saniyeye indirelim veya şey böyle. Öyle yani. Başka bir de arka plan. Nasıl yani? Ee, mesela bunu diyelim. He. Şunları ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle böyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Renk şöyle mesela bunu böyle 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 olabiliyor. Arka plan mesela şunları koyabilirsiniz. Böyle, sonra böyle, böyle. Yani bunları da yapabiliyorsunuz. Sonra kayıt. Mesela şimdik e, bu videoya sesi kısıp kendim konuşturmak istiyorum. Ee, şimdi ben de ekran kaydı yapıldığı için olmuyor da işte e, bunu da yap, yapabilirsiniz. Konuşu, konuşursunuz. Yani böyle güzel bir e, şey oluyor. Bir tane daha uygulamamız var. Bu da e, Viva Video. Buradan giriyorsunuz. Ee, bir dakika, katıl ve devam et. Şunları çekelim. Ben mesela e, yapmaya çalıştım da çok olmadı. Aa, aa, silinmiş. Tamam. Mesela yeni proje. Mesela e, bir tane şu yeni video. Şunu ileri.
Arkadaşlar şimdiki e, şeyimiz, ben bunu YouTube'a attım. Yükleniyor şu an. Ee, mesela buradan böl diyorsun. Nereyi böleceksin? Buraya kadar mı böleceğim? Böldün mesela. Buraları kırptın. Buralar böyle kırp diyeceksin. Nerelere kadar kırpacaksın? Mesela bunları mı istiyorsun sadece? Buraya kadar kırp. Ee, mesela peki buradan şey yapabiliyoruz mu ortaya? He, ortayı da kesebiliyoruz. Bak ortada böyle kesilebiliyor. Gördüğünüz gibi. Böyle iptala basalım. Ee, sil. Ve yani aynı şeyler de geçişler var bunda. Bakalım. Ee, geçişi ayarlamak için en az iki klip gerekir. Anlamadım da geri çevirebiliyorsunuz. Ee, kopyalayabiliyorsunuz. Galiba bir de şey vardı ya. You e, Jot'ta e, bir şey vardı da hmm, animasyon muydu? Efekt. Hmm, acaba burada mıydı ya? Hayır, burada değildi. Hmm, filtre. Filtre de değildi. Ee, hmm, ya bulamadım da. Neyse arkadaşlar, böyleydi. Tekrardan görüşmek üzere. Ne oldu? Bye.